Kitleyi koruyor zaten.
Baydım onu.
Yukarıda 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 adam var içeride.
Geldi geldi geldi.
Aynen aynen.
Erkan oracık hepsi bıçakla. <laughs>
Vallahi helal olsun. Billahi helal olsun.
İyi yaptı, iyi yaptı.
Peki daha var daha var.
Erkan'ım cover'da.
Cover mavır yok. Şimdi Erkan'ın oraya iniyorum ben direkt. Gece gece.
Bekle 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 bekle.
Buna kodum.
Bıçak. Bıçak. Bıçak.
Tamam. <laughs> Daha
Solda. Aa, aynı adam. Geri zekalı. Bitti.
<laughs> Poyraz'mış, S iki G'ymiş. Yat! Amına kodum.
Bekleyin de bir kişi var ha.
Bot geldi vuracak kolay mı be?